Kağızman'da asfalt, ağaçlandırma ve peyzaj çalışmaları sürüyor. Kağızman'da şehir estetiğini güçlendirmek ve yaşam kalitesini artırmak amacıyla başlatılan çalışmalar aralıksız devam ediyor. İlçe merkezinde yürütülen asfaltlama faaliyetlerinin yanı sıra, ağaç dikimi ve peyzaj düzenlemeleri de eş zamanlı olarak gerçekleştiriliyor. Özellikle meydanlar ve ana caddelerde yapılan bu yeşillendirme çalışmaları, hem görüntü kirliliğini ortadan kaldırıyor hem de vatandaşlara daha ferah ve estetik bir yaşam alanı sunuyor.
Söyle bak, bu genel hazır. Olursa söylerim. Gelirsen görev verir. Patrona lazım. Söyle. Senin emirlerdir. Bana
Çalışmalar, Kağızman Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Okan Daştan'ın öncülüğünde titizlikle yürütülüyor. İlçenin hem modern bir görünüm kazanması hem de doğal dokusunun korunması hedefleniyor. Kaymakam ve Başkan Vekili Okan Daştan yaptığı açıklamada, amacımız sadece yolları değil, çevremizi de güzelleştirmek. İlçemizin her köşesini daha yaşanabilir hale getirmek için gece gündüz çalışıyoruz, dedi. Yürütülen çalışmalar kapsamında farklı türlerde ağaçların dikimi gerçekleştirilirken, çimlendirme ve peyzaj uygulamalarıyla ilçeye estetik bir kimlik kazandırılıyor. Vatandaşlar da yapılan bu dönüşümün Kağızman'ın geleceği açısından önemli bir adım olduğunu belirterek, çalışmalarda emeği geçen tüm ekiplere teşekkür etti.